İlhan Şen ve Burcu Özberk'in başrollerinde yer aldığı Aşk, Mantık, İntikam dizisi bu hafta çok önemli bir sınav verdi. Bilindiği üzere birçok yaz dizisi reytinglerde beklenen oranlara erişemeyince final yapmak zorunda kaldı. Fakat Aşk, Mantık, İntikam Cuma günü başlayan sezon dizileri Kırmızı Oda ve Arka Sokaklar'a rağmen reytinglerde ilk sırada yer aldı. Murat Öztürk'ün yönettiği, senaryosunu Özlem İnce Hekimoğlu ile Nil Güleç Ünsal'ın uyarladığı Aşk, Mantık, İntikam dizisine son olarak yeni bir oyuncu daha katıldı. Yusuf Akgün diziye Mert rolüyle dahil oldu. Yusuf Akgün 14. bölümden itibaren seyirci karşısına çıkacak. Mert'in Çağla'nın eski sevgilisi olacağı öğrenildi. Yani Yusuf Akgün ortalığı tam anlamıyla karıştırmaya geliyor. Esra'ya adeta can simidi olacak.